Bugün Urfa'da ne yapıyoruz?
Bugün insanlara on yaşına tekrar dönebilme imkanları olsaydı neyi değiştirir, ne yapardınız diye soracağız. on yaşına geri dönebilme ihtimaliniz olsaydı ne yapardınız ya da neyi değiştirdiniz? Henüz bunlar yaşanmamış.
İşe başlamazdım, okul okurdum.
Okul okurdum. Peki.
Okulu bir daha okurdum. Hani yedi on iki çalışmama rağmen yine okul istiyorum.
Hayatımı değiştirdim mesela. Okul okumaya devam ederdim.
Ne mesleğe yönelirdin?
Polis olmayı seçerdim mesela.
Gülle oynamak.
Gülle oyna.
Vallahi tarlada çalışmayı değiştirdim. Okula devam ederdim yani.
Ben de okul okurdum abi yani.
Okul okurdum.
Ben de okul okurdum abi.
Mesela ben okurdum abi. Polisliği okurdum. Pişman oldum okumadım.
Polisi daha tercih ederdim. İş geçiminin daha iyi olmasını.
Yani şimdi ne iş yap ne iş yapıyorsun?
Hamallık yani. Şimdi yarın iş var. Her akşam iş, işe gidiyoruz. Bu, bu akşam gidiyor daha doğrusu. Ben gündüzcüyüm. Birbirimizi göremiyoruz.
Efendim?
Okula giderdim.
Okula gitmek isterdim. Benim hayalim de sivil polis.
Ben Suriyeliyim. Yani savaş gördüm. O yüzden evsiz çocuklara sahip çıkmak isterdim. Yardım etmek.
Ne dönerdim ne de bir şey değiştirdim.